Selam Babürler, geçtiğimiz haftalarda gördüğünüz üzere kanalda Nintendo Switch Lite'ın hem kutu açılışı hem de ufak bir muhabbet videosu çekmiştik. Bu seferki videomuz hem benim uzun bir araştırma sürecimden geçtikten sonra hazırlayayım dedim. Bunlardan ilki elbette ki ucuza oyun almak. Nintendo Switch'iniz kırık değilse bildiğiniz üzere para verip oyunları satın alıyoruz. Peki para verirken çok para vermek gerek mi? Elbette ki hayır. Babürcü kardeşiniz eski bir mezarcı, hatta hala bir mezarcı olduğu için size uygun fiyata oyunları alabileceği yöntemleri gösterecek. Neyse lafı fazla uzatmayalım ve şimdi konumuza hemen giriş yapalım. İlk olarak kutulu oyunlara değineceğim sırayla, sonrasında dijital oyunlar, sonrasında ülke değiştirerek satın alma. Evet Babürler, ilk konumuz elbette ki kutulu oyunlar. Kutulu oyunları daha çok ben Nintendo oyunları üzerine takip ediyorum. Yani Mario oyunları, Zelda, Pokemon, Donkey Kong, Metroid Prime. Yani aklınıza gelecek bütün kutulu oyunları buradan takip ediyorum. Sadece Nintendo'nun özel olarak ürettiği serileri yani. Hani Witcher üçü, ne bileyim Skyrim falan buradan takip etmiyorum. Ondan da bahsedeceğim. Ha tabii bu tamamen sizin tercihiniz. Araştırmanızda yarar var. Şimdi kutulu oyunlarda ben en çok Letgo ve Dolap'a bakıyorum. Daha, daha sonrasında sahibinden nokta com'a bakıyorum. Ama en çok Letgo ve Dolap'ta oyunları görüyorum. Hani uygun fiyata satıldığını. Hani bilginiz olsun, Letgo'da özellikle Zelda'yı geçen hafta iki yüz elli T L'ye buldum. Ama elbette ay sonu olduğu için, maaşımız da yatmadığı için alamadım ama takipteyim yine. Şimdi yani kutulu oyunları bahsedeceğim bu kadardı. Hani bu tamamen sizin kişisel zevkiniz ve birazcık daha paranız olması lazım. Yani burada oyunlar üç yüz elli liradan başlıyor genelde. dört yüz elli beş yüze kadar çıkıyor. Hani ben bu kadar fazla para vermem oyuna. O yüzden siz de benim gibi uzun araştırmalar yapın. Geçelim dijital oyun kardeşliğine. Dijital oyunlar bildiğiniz üzere hani PlayStation dörtte, Xbox'ta ve Steam'de olduğu gibi mağazadan alıyorsunuz. Nintendo'nun kendi mağazasından. Kendi mağazasından almanız için elbette bir üyelik açmanız lazım. Üyeliği açtıktan sonrasında gidip hangi ülkeden istiyorsanız o ülkeyi alacaksınız ve oyunları kardeşinize paylaşacaksınız. Ben ülke değiştirme olayını en son anlatacağım. Şu an dijital kardeşliği anlatıyorum hemen. PlayStation dörtte olduğu gibi bir hakkını kendiniz kullanıyorsunuz. Diğer hakkı, ikinci hakkı kardeşiniz kullanıyor diyelim. O online olarak oynamak zorunda mesela. Online bağlantı olması lazım. İlk hakkı kullanan da böyle bir zorunluluk yok. Offline olarak oyunlarını oynayabilir. Hani dijital kardeşinde kardeşiniz varsa oyunları yarı fiyatına alıyorsunuz. Sallıyorum şu an, tamamen farazi konuşuyorum. Mesela Zelda, şey, Metroid Prime çıktı diyelim. beş yüz lira, iki yüz elli iki yüz elli kırışıyorsunuz ya da üç yüz sen ödüyorsun, iki yüzü o ödüyor falan, öyle değişik şeyler yapıyorsunuz. Bu tamamen sizin yakın arkadaşınızla ya da arkadaşlarla ortak ilişkiniz neyse ona göre fiyat belirliyorsunuz arkadaşlar yani. Hatta burada şeyi de bahsedeyim. Kardeşliğin dışında Nintendo Switch'te online oyun oynama seçeneği de mevcut. Ve bu online oyun oynarken Nintendo altmış dört, şey Sega ve Nintendo'nun eski klasik oyunlarını da ücretsiz olarak oynayabildiğiniz bir kardeşlik sistemi var. Bu da yeni geldi. Mesela bu da sekiz kişiye kadar ortak yapabiliyorsunuz. Kişi başı on dolar civarına geliyor işte. yüz lira falan. Burada da Nintendo altmış dörtteki klasik oyunları oynuyorsunuz Nintendo Switch'inizde. Bence bunu da bir arkadaş topluluğu toplayıp sekiz kişi girerek danaya girer gibi böyle yapabilirsiniz ki bu Nintendo altmış dört oyunları Switch'te çok güzel gözüküyor. Biraz hani internetten bakabildim. Gerçi bakabildim dedim, sadece Nintendo'nun kendi yayınladığı videoya baktım ama bakalım, bence güzel olacak gibi. Zaten o da yarın çıkıyor. Ben bu videoyu montajlarken büyük ihtimal siz de görmüş olacaksınız. En önemli kısma ülke değiştirme. Zaten linkini şu an ekranda görüyorsunuz. Bu link üzerinden ben takip ediyorum fiyatları. Uygun olan oyunları buradan alıyorum. Şimdi size özel bir taktik vereceğim. Bu sadece Papara kart kullanan kişilerde geçerli bir şey. Öncelikle en ucuz ülke şu an Arjantin konumunda. Bizim paramız da artık tuvalet kağıdına dönmek üzere, az kaldı yani son çırpınışlarında. Tuvalet kağıdına dönmek, dönmüş olan Arjantin parasının yanına yerleşmek üzereyiz ama tabii daha biraz daha var o kısma kadar, sanırım bir iki bin yirmi üçte falan o civarlarda oluruz. Neyse şimdi Silivri falan uğraşmayalım. Şimdi Arjantin üyeliği almamız için yapmamız gereken şeyler basit. Önce ekranda gördüğünüz gibi şu an Arjantin'e geçiş yapıyoruz. Yani görüyorsunuzdur eminim. Buradan Arjantin seçtikten sonra Papara kartınız kesinlikle olması lazım. Yoksa üyelik açıyorsunuz. Ama Papara kartın normal dijital şey, yani normal kart olarak değil, sanal kartı size lazım. Çünkü sanal kart üzerinden alacaksınız oyunu. Uygulamaya giriyorsunuz. Bu an gösteremiyorum çünkü benim kartım var. Ama az çok zaten Papara kullananlar bunu biliyordur. Sanal kartınızı oluşturuyorsunuz. Nintendo Switch'ten şu an mesela Hollow Knight ve Stardew Valley oyunları yüz yetmiş dokuz Arjantin parasına satılıyor ki bunlar da yirmi dokuz T L ediyor. Gerçekten çok ucuzlar. Bunu Amerika'dan veya ne bileyim en ucuz ülke yurt dışından Meksika'dan falan alsanız bile elli altmış lira tutuyor en fazla ama Arjantin'de çok güzel bir indirimden ziyade bu iki firma Arjantin'e özel bir fiyatlandırma yapmışlar. Hani oyunlarını alıp oynasınlar diye. Biz de bu fiyatlandırmadan bu sayede yararlanmış oluyoruz. Keşke bize de böyle fiyatlandırma yapsa Nintendo ama maalesef ki böyle şeyler yok. Bu yüzden bu tarz arka kapılardan dolaşıyoruz. Bunlar tamamen yasal şeyler zaten. Nintendo buna izin veriyor. Sadece Arjantin'den alışveriş yapmanız için normal kredi kartını kullanamıyorsunuz. Papara'nın sanal kartını kullanıyorsunuz. Başka sanal kartlar da olmuyor. İlginç bir şekilde sadece Papara'nın kendi sanal kartı oluyor. Çok güzel bir durum. Umarım bu durum engellenmez ve istediğimiz gibi oyunları rahatça alabiliriz. Hani başka anlatacağım şeyler yok açıkçası. Çünkü ben hepsine değindiğimi düşünüyorum. Ne kadar ucuza oyun aldığımızı. Daha çok bu online tarafta, Arjantin tarafında indie oyunları, mesela şu an ekranda görüyoruz, indie tarzı oyunları alabiliyoruz. Hani ileride nasıl olur bilmiyorum ama hani bir şekilde bu fiyatların inmesiyle hepimiz <laughs> mutlu olabiliriz. Ama hiç sanmıyorum. Yani doların düşmesi lazım ki Türk ekonomisi çok kötü durumda. O yüzden benim gösterdiğim yollardan takip edip oyunlarınızı almaya devam edebilirsiniz.
Biraz zorlu bir süreç bu. Büyük meblağlar dönüyor ortada Nintendo tarafında. Hani ben en ucuza kapatmaya çalışıyorum. Kendi bilgisayarım da çok yani. Bilgisayardan oynuyorum zaten bu oyunları. Mesela Hollow Knight bende yoktu. Buradan aldım. Stardew Valley'i de Steam'den sanırım elli altmış saat oynamışımdır. Ama gelin görün yine buradan satın aldım. Neden dersiniz? Switch'te oynamak her zaman daha iyi. Çünkü el konsolu istediğim yerde oynayabileceğim. Bu avantajı olduğu için aldım ben bunu, açık söyleyeyim. Şöyle bir şey var mesela, ben Mario oyunlarını, Zelda oyunlarını da oynamak istiyorum ama bunlar o kadar pahalı ki maalesef alamıyoruz. Hani alamadığımız için ben de üzülüyorum. Hani çoğu şeyden geri kalıyoruz. Zor bir dönemdeyiz. Hani umarım size yardımcı olabilmiştir bu içeriklerim. Fazla lafı uzatmayacağım zaten. Umarım yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Kanalımızı beğenirseniz de videoyu ta-, hatta kanala abone olup videoyu beğenirseniz, takip ederseniz bizi yeni Switch ile alakalı içerikler de çıkarmaya çalışacağım. Bundan böyle Switch ile alakalı güzel içerikler çıkarmayı düşünüyorum. Umarım hevesim kaçmaz ve devam eder diyelim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendinize çok iyi bakın. Herkese şimdiden iyi oyunlar. Hoşça kalın.